Selam canlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım canlarım. Evet arkadaşlar, başkanı görmüş olduğunuz üzere artık e, sinsi okçuyu açma zamanımız geldi. Abi dört bin tane e, iksirim vererek sinsi okçum şu anda bir dakika içerisinde açık. Hemen o açıla dursun, eğit diyor. Evet tamam. Üçüncü ordu kampım da inşa edilmiş. Buna da sevindim abi. Canlarım hemen şöyle savunma kısmına geleceğim. Gizli sesleri al diyor bana, otuz dakika diyor. Gizli sesleri alalım. Benim bu köyde bir an önce bir yoğunlaşmam lazım. Sinsi okçuyu açtıktan sonra onların dördüncü seviye, yani ilk yeteneklerini açtığım videolar da gelecek. Bilginiz olsun abi. Buraya diyor ki bir elmas ver bekle diyor. Ya ben bu arada şuna bakacağım. Videonun başına bol like atmayı unutmayın. Biraz hızlı girdim. Sezon mücadelelerinden beş bin puan kazan. Ha tamam, o şu beş bin puan kazanırız abi. Kazanırsak ne kadar elmas veriyor bana? Hazineden on beş milyon altın topla, yüz elmas. Tamam, onları yaparız. Kanka ben az önce baktım ya, nerede benim, evet. Dur bakayım. O verse elli elmas falan verir. Aynen, elli elmas o veriyor. Evet ben bayağı elmas alacağım arkadaşlar ama biraz vakit lazım tabii ki. Ödül alıyor. İnşaat çıkıştasından sinsi okçu birliğini aç. Evet, sinsi okçuyu açtım arkadaşlar. O elması da oradan aldık. Canlarım, sinsi okçumla ilk savaşımı yapmadan ben şuradan barbalarımla hemen bir savaşa gitmek istiyorum ama sinsi okçum da bir yandan ikinci seviye olsun. Canlarım hemen şimdi bul diyeceğim. Şöyle güzel bir rakip bulalım. Bakalım bakalım. Abi hemen ben şuraya şöyle bir rushlayabilir miyim, ne var ne yok. Aynen baba, hemen şurayı bir yerle bir edelim. Rush'la bakalım. Kardeşim siz bir, bizim önümüzde duramazsınız. Evet oğlum, orduyu görmüyor musun? Yani ağzına bir çaksa çifte top. Ağzını yamultur kardeşim, o derece. Sağlam yani. Ee, hemen bizimkiler burayı yok etsinler. Altı seviye olmasına ayrı sevindim. Şu an özelliği kullanılıyor gözüküyor ama tabii ki de ben kendim yükselteceğim. Hani sizlere öyle göstereceğim. Ee, yüzde seksen dedim. Bu arada bu kanala video açısından bayağı aktifiz değil mi chat? Efsanevi Oyuncu kanalına da ayın yirmi sekizinden sonra bayağı aktif olacağım. Bilginiz olsun. Eve dön diyorum. Tamam. üç yıldız mı aldık? Gayet güzel abi. Dur baba bir dakika. Sinsi okçum var. Zaten o şu an altı seviyeymiş. Şu an güçlendirmem var öyle mi? Tamam, iki gün boyunca güçlendirmem varmış arkadaşlar. Bunu öğrenmem iyi oldu benim için. Şu var ya, saat kulesini benim bir an önce oluşturmam lazım. Onları oluşturmadan şu tuzaklarımı aslında yükseltebilirim. Bilmiyorum, bayağı şey yapılacak arkadaşlar bu köyde de. Baba bakalım. Ayı, ayıyı kızdırma, evet. Böyle bir şey gelmiş, yirmi beş elmas veriyor. Aslında bunun da videosunu çekiyorum aynen. Aa, iki tane bir şey gelmiş. Roka-, roket mızrak geliyor diye. Tamam, ben bunların da videosunu çekelim sizlere. Abi hemen şimdi bul diyorum.
Bakalım bakalım ne yapacağız? Baba ben bu köyü var ya. Bence şöylelikle alırım arkadaşlar. O çifte top benim askerlerime vurmadan benim hemen burayı yok etmem lazım abi. Aynen hemen şu topu da yok edelim. Bakalım kardeşim ne yapabileceğiz? Babacım hemen şuraya ben bir destek çıkayım. yüzde kırk yedi dedi. Tamam, ben bu köyde yüzde yüz üçlerim arkadaşlar. Bu köyde de artık kendimi geliştireceğim. Bir an önce kupa kasmaya bakacağım ki hani daha hızlı gelişebilelim. Ee, elmas kasıp dördüncü inşaatçıyı almam lazım. Çünkü aşırı derece şu anda inşaatçı sıkıntısı çekiyorum. Hani bir an önce benim bunları halletmem lazım. yüzde yüz dedi, okey. Tamamdır kanks, eve dön diyelim abi hemen. Tamam. Aa, kırk iki bin altın verdi. O nasıl oldu ya? Ha, yüz yetmiş bin depon fullendi. Oha. Dur kanka dur. seksen binini ben şuna versem mi ki acaba? Başka ne alabiliyorum ki ben şurada pahalı? Ha, yüz yirmi bine ezici diyor. Tamam arkadaşlar, eziciyi almaya başladım. Rakiplerin içinden geçeceğim bu eziciyle beraber. Kanka İroh diye birisi, evet, Alsancak diye bir klandan bana istek atmış. Şöyle kardeşimizin e, isteği de burada kalsın. Yarın bir gün olur da bu klandan çıkarsak hani o klana gideriz. Bakalım bakalım. Baba altmış dokuz elmas var. Burada benim bayağı iksirim var. Diyeceğim gerçi on beş bin varmış evet. Ben hepsini harcadım mı? Hemen şunu bir yükseltelim. Ben buradan bir daha savaşa gideyim. Şimdi bul diyorum abi. Bu hesapta benim dediğim gibi seri bir şekilde kupa kasmam lazım. Arkadaşlar o zaman şöyle bir şey yapalım. Baba gerçi var ya, okçu buraya en mantıklısı, en mantıklısı bence ya. Aynen aynen. Okçu buraya en mantıklısı. Çifte top bize daha fazla vuramadan benim hemen burayı yok etmem lazım da durun bakalım ne yapabileceğim. Babacım hemen sen de şuradan açla. Sinsi okçu harbiden baya güzel iş yapıyor. Yani bir de ilk hani dört saniye mi görünmez oluyor ya chat. O beni ayrı bir şey yapıyor hani. Diyorum oğlum diyorum harbiden güzel karakter falan. Baba o gizli teste benim karakterlerimin içinden geçmeden benim karakterlerimin bunların içinden geçmesi lazım. Bakalım ne yapacağız. yüzde doksan beşte de karakterler burada mor. Evet. Diğer köyde turuncu. Ee, başkentte. Harbiden değişik. Normal köyde ilk de işte açık mor. Sonradan hani dediğim gibi her karakter farklı farklı hani mutasyonlara uğratmışlar. Harbiden güzel olmuş yani. Bu arada ben burada devi de yakında açacağım. Boksör devi. Boksör devi de şöyle göstereyim. Burada da kelimiz e, şey kelimiz diyorum. Devimiz kel. Konuşamadık. Baba bakalım. Kışlayı beş seviyeyi yükseltiyor. Diğer köyde. Tamam onu yapacağım. Alıştırma da bayağı görevim var. Onları yapacağım. on iki büyücü kulesi yok. Tamam onları da yaparız. Baba bunlar ne? Köyünde on beş bina yükseltmeye başlat diyor. Bayağı görev var arkadaşlar. Büyü menzillendir. Tamam. Ben belediye binası yediye geçmeden chat şu mücadelelerin hepsini yapacağım. Belediye binası yediye ondan sonra geçeceğim. Abi hemen ben şimdi bul diyorum. Şöyle güzel bir rakip bulalım bakalım. Evet sağlam bir rakip geldi arkadaşlar bu arada. Ciddi ciddi. Aga var ya o zaman şöyle bir şey yapayım.
Buraya full barbarla mı dalsak acaba? Bakalım arkadaşlar, şöyle ben bir deneyeceğim. Babacım. Sizlerin var ya, ben şöylelikle içinden geçmem lazım. Bakalım geçebilecek miyim abi? Hemen tamam. O okçu kulesini yok ederlerse yine bir ihtimal burayı alma ihtimalim var. Hemen şuradan tekrar başlıyorum. Taş madenini oluşturacağım. Bedava elmas üretebileceğiz. Hani onun da videosu geliyor. Ya bayağı video gelecek arkadaşlar. Aklımda çok güzel içerikler var. Hani bu kanala sizlerden ricam bol bol destek çıkalım abi. Bakalım yüzde yüz dedi. Gayet güzel. Eve dön diyorum abi. Tamam. Buradan ne veriyor? altmış bin altın, altmış bin iksir. Tamam. Depom yine full'e yakın oldu. Bu güzel oldu benim için. Arkadaşlar evet. Bu köyde daha fazla bir şey yapamıyorum. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Taş madeni şu an oluşturabiliyorum ama şu an inşaatçım boşta yok. Bu köye geliyorum abi. Ben hemen şuradan bir eşleşmeyi bulayım. İki savaş hakkım var. Hemen ben buradan da bu savaşlarımı yapmak istiyorum. Şöyle güzel bir rakip bulursan oyun bana süper olacak kardeşim diyorum. Baba güzel bir rakip buldum da burası da belediye binası iyi de adam maxlamış yani. Ben oraya ne diye dalayım da yani. Hadi rakip aranıyor dedi. Kanka şöyle güçsüz bir rakip. Bunlar güçlü arkadaşlar ya. on beş kupa diyor. Ya benim büyücü kulesi yok etmem lazım. Onunla ilgili görevim var. Büyü hani savaşlarda yirmi büyü yer kaplayacak büyü kullan diyor. Hani onları tamamlamam lazım. Hadi abi güzel bir rakip bul ya. Kanka tamam güzel buluyorum da eyvallah da bu ne be kardeşim ya. Domuz binicim var gerçi arkadaşlar. Durun bakayım şu iki havanı yok eder miyiz abi? Kanka var ya ben size şöylece rushlayayım abi. Aynen arkadan ben biraz da şöyle destek çıkacağım. Aga gelin bakalım siz bir buraya. Tamam. Ne var ne yok rushlıyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ortalığın içinden geçelim abi artık. Kanka hemen şurada şöyle devleri salalım. Devlerin arkasından ben şöyle şunları salacağım. Aynen baba onlar burayı bir daha atsınlar. Ben şuraya da şöyle şunları oyalamak için bir şeyler salayım. Oğlum o dev bomba çok kötü oldu. Tamam binicilere işlemedi abi. Bu güzel oldu benim için. Bakalım belediye binası yediyi üçleyebilecek miyim? Yani neyime güvendim de rushladım hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ama üçlersek harbiden baya hani diyeceğim ki hani iyi bundan sonra belediye binası yediye de rushlarım hani rahatlayacağım. Benim çünkü laboratuvarı yükseltmem lazım. Askerleri geliştirmem lazım. Domuz binicilerim öldü mü abi benim? Evet sanırsam ölmüş arkadaşlar. Bakalım bakalım tamam o devler oraya gitsin. Devler oraya gidene kadar abi benim... Oğlum bayağı yaylı tuzak çıktı be. Aşırı derece fazla yaylı tuzak çıktı arkadaşlar.
Bakalım, tamam abi. Devler oraya rushladı. Köyün köşelerinde birkaç bir şey var. Onlar olmasa belki saniye, hani belki saniye yetmeyebilir arkadaşlar ama onun dışında bu köyün içinden geçer miyiz? Lan bari iki yıldız alalım. Evet. Ama köy de sağlam arkadaşlar. Sadece duvarları düşük. Adamın okçu kuleleri, havanları falan hepsi yüksek. Adam bir tek duvarları yükseltmemiş. Ama yine de güzel rushladık. Bence güzel bir savaş yaptık. Domuz binicilerim çok erken öldü. Levelim düşüktü. dört beş seviye falan mıydı acaba? yüzde yetmiş birde de iki yıldızımızı garantiledik. Şu altında aldıktan sonra savaşı bitirebilirim. Kara iksirini aldık ama adamın depomuz yok aga be. Evet. Bir an önce belediye binası yediye geçip artık kara iksir deposunu da almak istiyorum arkadaşlar. Bakalım ne yapabileceğiz abi. yüzde yetmiş beşte de. Tamam kanka, onu da yok edin, ben savaşı bitireyim. Daha fazla uzatmanın anlamı yok. Zaten saniyeden alamayacağız. Arkadaşlar bir sonraki videom goblin saldırım olsun diye ben şöyle ne var ne yok abi çıkartayım. Aynen abi, şöyle üç seviye goblinlerle güzel bir savaş videosu gelecek. Hani komple goblinlerle savaşacağız. Baya güzel altın kasacağımızı düşünüyorum yani. Babalar şimdi bu köyde ben bir savaş daha yapacağım. Ondan sonra tamam, şunu tamamlayacağız. Bunu da tamamlamış olacağız. Hemen bir daha savaşa gidelim. Güçsüz bir yer olsa da olur diyecektim ki zaten evet güçsüz bir yer denk geldi arkadaşlar. Babacım seni şöyle alabilir miyim? Tamam, seni aldık. Biraz sana şuradan açacağım. Biraz buradan açacağım. Şöyle biraz barbarları arkasından salalım. Şöyle biraz okçu salacağım arkadaşlar. Tamam baba. Aynı şekil buraya da açalım veyahut da. Tamam kankası. Gel gel gel. Hemen seni de şöylece içinden geçeyim ben. Babacım şöyle barbarları önden salalım. Büyücü kulelerini şöyle arkadan salalım. Burada bana tek engel oluşturacak büyücü kulesiydi. Havanı zaten yok ettik abi. Ben bu köyün içinden geçerim ya. Aynen, hemen burayı da yok edelim. Büyücü kulesini aldık. Görev tamamlandı değil mi? Bir tane yok etmem gerekiyordu. Ulan umarım öyledir ya. Şimdi iki tane... Yo, az önce birdi herhalde. Aynen, tamam tamamladık tamamladık. Bu köyü de yendik arkadaşlar. altı yüz doksan dört bin altın var. Birazdan hemen hemen sekiz yüz bin olacak. Ve şu an benim boşta inşaatçım yok. Harbi büyük sıkıntı. Bakalım ne yapacak. Bir kişi beni izliyormuş. Kim izliyor ki abi acaba? Hemen şöyle rushlasınlar bakalım ne var ne yok. Tamam, yüzde seksen beş dedi. Güzel abi, kötü değil. yüzde seksen sekiz. O okçu kulesinde yok ettiğiniz zaman tamam. Sadece şurası mı kalıyor? Köşelerde herhangi bir şey var mı? Yok abi. yüzde doksan dört dedi. doksan yedi yüz mü diyecek? Dur bakayım. Aynen öyle. doksan yedi yüz. Hemen burayı da arkadaşlar full art full aldık. sekiz yüz bin altınım var abi. Harbiden bayağı altın kastık. Şimdi baba ee, ben Goblin bir daha üreteyim. Çünkü bir sonraki videom Goblin videom olacak. Taner Reis Brawl Stars'a kutular geri dönüyor demiş. Kim demiş ya? Şampiyon evet, sen ne zaman geldin kardeşim bu kulübe? Çocuk hiç beni bırakmıyor abi.
Benim şimdi gittiğim klanın işareti böylelikle beş yüz yerine bin baskın madalyası alırsın diyor. Allah Allah, oraya mı gideyim yani? Anlamadım ki. Neyse dur baba bir dakika. Şimdi evet, görevleri tamamladık arkadaşlar. Çok oyun savaşında yirmi barınma alanı kaplayacak büyü mevzilendir. on iki büyücü kulesi diyor. Yok et diyor. Tamam. üç bin üç yüz olduk arkadaşlar buradan. Canlarım bu videomuz buraya kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hani gittik sinsi okçuyu falan açtık. Bence eğlenceli bir video oldu. Hani sizler de beğendiyseniz like atın, yorumlara da et. Bir hayırlı olsun alırım. altı yüz doksan üç kupa olduk. İnşaatçı binanız kaç seviye falan sizler de yorumlara yazın. Ee, abone olun, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.